Allah kavuştursun. Allah kavuştursun. Allah kavuştursun.
Allah sizden razı olsun.
İnşallah güzel günler göreceğiz biz de. Allah kavuştursun bacılarım, annelerim.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Allah kavuştursun. Allah kavuştursun.
Allah sizden razı olsun. Allah tez zamanda
Cümlemizden Allah razı olsun.
Rabbim hiç kimseyi bu duruma sokmasın.
Allah kavuştursun. Allah kavuştursun.
Sağ olasın.
Allah kavuştursun.
Allah razı olsun.
Allah kavuştursun. Allah kavuştursun.
Abi hoş geldin, başımız üstüne geldi. Biz sizi bekliyorduk.
Hepiniz baş tacısınız.
Allah razı olsun.
Biz onu istiyoruz sizden.
He. O gelmese bile ben gelmişimdir. Çünkü başınız
Başımız üstüne geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
gözünüz var olsun.
Hoş geldiniz.
He.
Allah siz
Aslında gelmesi lazımdı.
He. Evet.
Gelmesi lazımdı. Sizleri ziyaret etmesi lazımdı.
İnşallah gelir hocam.
Ama o da FETÖ'den bilmem şeyden izin alamadığı için diyelim.
Biliyoruz.
İzin alamadığı için.
Sorunları biliyoruz.
İnşallah bekliyoruz.
Evet, evet.
Sorunu biliyoruz.
Buradaki CHP'nin il başkanları, ilçe başkanları gelmedi. Niçin gelmiyor?
İşte yanlış yapıyorlar.
Gelip sorması lazım. Yani
Atatürk'ün partisidir sözde. Atatürk'e hainlik yapıyorlar. Yapmasınlar.
evet, Atatürk'ün partisini
Gelsinler. Bekliyoruz.
Aynı.
artık rezil ettiler.
Atatürk'ün emanetine hıyanet ediyorlar.
Hıyanet ediyorlar, evet.
Evet. Yani bir daha özür dilerim.
Zaten HDP, evet.
Hedef.
Sayın Kılıçdaroğlu evlat acısı görmüş.
HDP.
Ben biliyorum. Onun çocuğuna Allah rahmet eylesin.
HDP'nin milletvekilleri tabii.
Bizim çocuğa da sahip çıksın. Biz de evlat acısı, o da görmüş, biz de görüyoruz.
Ya
Her gün.
Bize yardımcı olsun.
inşallah, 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 inşallah.
Bu HDP'lere destek vermesin.
Vermez işte.
Bize destek versin. Biz de onun yanındayız.
Devlete destek versin.
Benim de amacım o. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Görüyorsunuz. Kemal abimin gelmesi gerekirken gelmiyor. CHP Genel Başkanı olarak Kemal abim gelmiyor. Neden gelmiyor? Ben çok şaşkın bir haldeyim. Fakat bu insanlar burada anneler çocuklarını bekliyor. Annelerin yüzünü güldürelim artık. HDP eş başkanlarına buradan sesleniyorum. Dağdaki masum çocukları serbest bırakın. Anneler sevinsin. Nasıl ki bir anneler gününde bir anneye gülü veriyorsa, seviniyorsa çocuklarımız da bir güldür. Annelerine teslim edin. Ben buradan bunu temenni ediyorum. Şimdi abim de dostlarım dediği HDP'ye Bağlı kaldı. İYİ Parti'ye bağlı kaldı. Fakat bunlar bağlı kaldığı sürece bu şehit annelerini görmezden geldiler. Bir de görsünler, şehit annelerin yanına gelsinler. Diyarbakır'daki il ve ilçe CHP'li başkanlar niçin gelmiyorlar buraya? Niçin sahip çıkmıyorlar? Gelsinler, sahip çıksınlar. Bu anneler ne para istiyor ne pul istiyor. Sadece evlat istiyor, evlat. Bir de şunu demek istiyorum. Bir HDP'linin taciz olayından milletvekilliği düşüyorsa, bir CHP'nin il ve ilçe başkanları taciz olayından mahkum oluyorsa, Didim Belediye Başkanı tacizden dolayı, zinadan dolayı niçin tutuklanmıyor, niçin ceza almıyor? Buradan Süleyman Soylu'ya da soruyorum yani. Bir el atsın bunlara. Bu taciz olaylarından da vazgeçelim. CHP'lerin yaptıkları zaten hırsızlık, fuhuş, ne ararsan bunlarda var. Rüşvet olayları ne ararsan burada var. Bunlar da var yani.
Celal Bey, Twitter'da paylaşmıştınız abinizin PKK'nın ve FETÖ'nün elinde olduğunu.
Ama bizim
O sözlerinizi
Tabii tabii tabii.
yani zihnen böyle.
tekrarlayabilir misiniz?
O konuya girmeyelim. Zaten onlar zaten bellidir. Dostlarım dediği kimlerdir? HDP'dir, CHP'dir. Bunlardır yani. Başka şey yoktur yani.
Kanı canı dağdaysa Celal abinin de abisidir. Burada bir insani durum var. İnsani bir sesleniş var.
Abla şunları da verebilir misin?
Abisinin bir partinin genel başkanı olmasıyla o partiyi de inşallah buraya çekeceğiz. Buradaki anneleri anlayacaklar.
İnşallah, inşallah.
Çek abi, çek çek. Aşağı çek abi.
İnşallah.
Çek, detay alıyorlar. Başkanım bozmayın, arkadaşlar detay alıyor.
İnşallah. Sizlere de bu acıyı duyurduğunuz için basın çalışanları olarak teşekkür ederiz. Yani buradaki annelerimizin sesini duyuruyorsunuz.
Evet, basına da çok teşekkür ederim.
15 yaşında çocuk 7 senedir kayıp.
Allah yardım etsin abla. İnşallah tez zamanda kavuşur.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sizler de sağ olun.
Sağ olun.
Bakabilir misin? Teşekkür ederim.